Bir haller var üzerimde. Tadım yok, tuzum yok bugünlerde. Ne bir arzum ne de hayalim. Kilitli kalmış sanki bir sandık içi emellerim. Ne bir istek, ne de bir beklenti. Yok, yok, yok işte. Hani o kadar yok ki her şey, onca yokluğun içinde bir ben varım sanki. Saçak altı minik serçe, sürüsü göçüp gitmiş. Oysa serçeler göçmezdi, yabancı kaldı lehçe. Aç mıyım, tok mu? Okyanus kandırmaz, dünyaları yesem doyurmaz beni. Gülümsemek mi? Çok uzaklardan el sallıyor küstahça. Bir takım haller içinde ruhum. Adını koyamadığım duygunun pençesinde, kimsesizler mezarlığında, huzursuz bir uykunun uyanışında. Hani ölsem, ölsem de gitsem, gitsem de kurtulsam gibi bir kükremiş heves tadında kendim yok olsam. Yarım bırakmadan, öksüz bırakmadan kimseyi, ağlatmadan, hatırlanmadan, anımsanmadan gitsem. Yok, ölmeyi dilemek değil bu bendeki hal. Yok olmayı istemek, onca var olmayan şey içinde ben de yok olayım demek, hiç var olmamış gibi.
Bir değişik hal var üzerimde. Tohumun kokusu ile çürümüşlük kokusu arasında sıkışıp kalmak gibi yapayalnız bir başıma.